Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Halleriniz, keyifleriniz iyidir umarım. Vallahi beni soracak olursanız mük 10 numara, halimde, keyfimde gayet iyi. Yine bugün sizlerden gelen yorumların doğrultusunda arkadaşlar video çekmeye çalıştım. Ahmet Aydın diye bir tane kardeşim şöyle bir yorumda bulunmuş arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma gitmişti bu yorum. Kankam oteller zinciri olan bir adamın oğlusun. Ultra zenginsin. Şu anda Fethiye Ölüdeniz'de 5 yıldızlı otellerinizin birinde havuz başında takılıyorsun. <laughs> Oğlum var ya çok çok fırlama adamsınız ha. <laughs> Takım arkadaşlarını sev ve onlara ücretsiz tatil hediye et. Sonra telefonun çalıyor, mikrofonu kapattığını sanarak telefonla konuş. Oğlum adam senaryo yazmış, Allah çarpsın ha. Hayır abi 3 tane keriz buldum. İngiltere'de 2 dalak 3 kalp hazır. Şu gün gelecekler. <laughs> Öncekileri yaptığımız gibi kokteyllerine uyku patlarız de. Organ mafyası hesabı. Ben de hemen arkadaşlar gülmüşüm ve onaylamışım. Bu tarz yorumlar benim gerçekten çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Hiç değilse böyle video çekmek için arkadaşlar böyle fikir elde ediyorum. Bu tarzda bir video çektik arkadaşlar ama gülmekten karnınız yırtılacak yemin ediyorum. Spoiler'ı verdim işte, verilen yorumda spoiler var arkadaşlar. Spoiler beklemeyin. Video sizlerle. Kardeşim geçenki videoya dedim ki 10.000 like gelir mi? Baya güzel bir like atmışsınız. Allah hepinizden razı olsun. Vallahi eksik olmayın kardeşimsiniz. Bu videoyu da arkadaşlar her biriyle böyle 8-10 bin yani minimum 8000 diyeyim de arkadaşlar. Bu videoda 8000 like geleceğine inanıyorum. Lütfen böyle like atmadan videoya geçmeyin. Vallahi iyi ki varsınız ya. Canımsınız, kardeşimsiniz. Hadi videoya geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. İyi oyunlar.
Aleyküm reis.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Şöyle bir arabayı bir çekeyim de bir bağırttırayım şurada. Dur bir bağırttırayım şurada.
Vay.
Şöyle biraz bağırttırayım şurada.
Reis bir şey soracağım. Kaç UC'ye çıkardın bu arabayı?
Amcaoğlu ben hepsini aldım oradakilerin. 150 bin UC mi ne çıktı gitti ya.
150 bin UC. Hay maşallah. Firavuna ne kadar bastın?
Vallahi Firavun bilmiyorum.
Fullemek için.
Vallahi herhalde bir 300 bin UC falan da buna gitmiştir ya. Ben ilgilenmiyorum pek ya. Her zaman 1 milyon 2 milyon UC yüklüyorum hesaba.
Oo reis.
Hassiktir lan!
Taking off soon.
Sende para var galiba.
Prepare.
Sağlam para var bende.
Eyvallah.
Nereye atıyoruz?
Bu arada nereye atıyoruz?
Puan kasıyor musunuz?
Yani evet.
Evet ben bayağı katıyorum.
O zaman şey yapalım. Ben de puan kasıyorum. Şu Lipovka'ya atlayabiliriz arkadaşlar.
Kofka'ya atlayalım.
Ha, Lipovka'ya atlayalım. Ben de puan kasıyorum. Neredesiniz arkadaşlar? Memleketler nere?
Abi ben İzmirliyim.
İzmir güzel.
Evet abi. İşte
Ben Bilecikliyim abi.
Nerelisin?
Ben Ankara.
Bilecik.
Ha Bilecik. Aa Ankara güzel.
sen abi?
Valla ben Antalya Fethiye'liyim.
Aa güzel. Çok güzel. Hadi güzel
Aynen.
Antalya Fethiye.
ya.
Bizim burada otel zincirlerimiz var işte.
İnceleyelim.
Burada otel falan işletiyoruz kardeşim.
Güzelmiş abi.
8-10 tane otelimiz var.
Allah daha da artırsın abi ne diyeyim.
Allah razı olsun. Valla İzmir'e de bir şube açmayı düşünüyoruz bakalım. Bir otel açmayı düşünüyoruz otel aç. Çeşme tarafına.
Sana bir şey söyleyeyim mi abi? Tutar.
Tutar mı?
Aynen.
Valla bilmiyorum, biz ultra her şeyi dahil yapıyoruz. Bizim otellerimiz biraz lüks biliyor musun?
I got supplies. I got supplies.
Güzelmiş. 5 yıldır yapmayı düşünüyorsunuz herhalde.
Ya hep bizim otellerin hepsi 5 yıldızlı ya.
Ha, maşallah. Ne diyeyim abi diyeyim bilemedim yani.
Ne kadar güzel. Allah daha çok versin.
Allah daha da artırsın.
Amin amin cümlemizin inşallah.
Aynen.
İzmir'e ne zaman düşünüyorsunuz abi?
Valla ilerleyen zamanlarda ya pek kafamızı veremiyoruz şu anda. Şu anda elimizde bulunan otelleri işletelim yeter bize ya. Sizin yaşlar kaç?
21 abi. Senin?
Ha, maşallah güzel.
Benim 17.
Ben 32 yaşındayım. 17 güzel. Arkadaşsınız değil mi üçünüz de?
Evet.
Evet evet arkadaşız.
Evet, evet. Ben de 19 yaşındayım.
19 iyi güzel güzel. Ne kadar iyi. Ben bir de puan kasıyorum ya.
Ben öğrenciyim.
Öğrenci misin?
Aynen abi biz de okuyoruz işte ne yapalım.
Vallahi ben hep özel okulda okudum ya. Ben baba parasıyla okudum. Öyle herhangi
İşte biz
Ne
bir şey
onu,
güzel.
yapmadım ya.
<laughs> Biz de ne yapalım, sürünüyoruz meslekte.
biz onu göremedik abi işte.
Vallahi ben mesela hiç sınıfta kalmadım. Okula gitmediğim halde bile şey yaptım. Hocalar şey yapıyordu ya. Öyle eve geliyorlardı. Okula gitmeyi sevmiyordum ben pek.
Ama bir şansa bak.
Yani iyi para var ki gönderiyorlar abi özel okula.
Vallahi havalar da ısındı işte. Bizim sezonumuz biraz başlar ya.
Yani <clears throat> her zaman sıcak oluyor zaten.
Aynen.
Aynen. Hatta ben şu anda şeyim havuz kenarındayım. Ayaklarımı soktum öyle PUBG oynuyorum.
<laughs> Ne güzel reis işte yaşamak istemediğimiz hayatı yaşıyoruz.
Adamdaki rahatlığa bak ya.
Yani ölmeyeceğiz mi ya? Ölmeyeceğiz mi ya?
Değil mi? Değil mi?
Aynen.
Siz tatile nereye gidiyorsunuz bu sene? Var mı tatil planınız?
Ne abi anlamadım.
Tatile nereye gitmeyi düşünüyorsunuz? Bir tatil planınız var mı?
Valla tatil planı abi şu anlık yok.
Tatil
Bu aralar maddi durumum çok şey düşük.
Allah kolaylık versin ya.
Vallahi kalplerimiz yani.
Zor zor.
Evet.
Bana şu botları falan salarsınız değil mi?
4 var bu arada.
Tabii ki.
Tamam abi iPad.
iPad mi?
iPad'in.
Ha, iPad'in ha. Bizim kafa direkt şeye gitmiş biliyor musun? iPad falan filan.
Tamam.
Reis önümde bot var istersen gelip alabilirsin.
Ha ben geleyim. Nerede? Ha gördüm.
Tamam.
Dur onu şey yapayım da silahını alayım.
Abi sende güzel bir skin vardır ya, şu arabaya bir skin var.
Yapayım yapayım. Dur.
Ne yapıyorsunuz da? Nasıl nasılsınız?
Adamda para var ya.
Ay.
<laughs> Para var dert yok.
<laughs> Ay ay.
Oy arabaya bak.
Beş attı kanki.
Öyle tatil planınız falan varsa şey yapabilirim ya. Bizim otellerden birinde size 3 kişilik yer ayırttırabilirim yani. Misafirim olabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Yok abi sana zahmet olmasın. Yok estağfurullah abi. Sağ ol.
Yok öyle hani gidemeyecek ne bileyim maddi durumumuz falan yok dediniz ya. Öyle şeyse bir 3 gün gelip tatil yapabilirsiniz. Sıkıntı yok kardeşim.
Abi şimdi hayır diyemem buna da.
Ayıp olur abi ya.
Yok ya
Bilemem.
Yani.
aynen. Ayıp olur. Büyük olmayalım reis sana.
Şey Nesli sen şeysen böyle erkek arkadaşınla falan gelebilirsin. Annenle babanla da gelebilirsin. Onlar için de verebilirim ya. Sıkıntı yok.
Ya biz aslında Nesli'yle düşünüyorduk da yani
Yok ya bizim hayatımızda şu an.
Ya siz sevgili misiniz Nesli'yle?
şu anlık okuduğumuz evet.
Ha, ne kadar güzelmiş.
De şey yapamadığım için, öğrenci olduğum için abi karşılayamıyorum.
Aynen ya.
Ya ben size yapayım bir güzellik ya.
O yüzden.
Siz Fethiye'de ben size bir 3 günlük tatil vereyim ya. Gelin bir 3 gün takılın.
Harbi mi abi?
Harbiden lan ne olacak la?
Adamsın abi, teşekkür ederim.
Bir oda değil mi ya?
Adamsın abi, çok sağ ol.
Eyvallah eyvallah. Öyle oyundan sonra ben size ekleyeyim.
Hı hı.
Şey yaparım, telefon numaralarınızı falan alırım, ben size gönderirim şeyleri. Adresi, konumu, bilgiyi.
Tamam abi. Ya abi
Hı hı.
Siz çıkar gelirsiniz, sıkıntı yok.
ya abi çok teşekkür ederim ya.
Eyvallah eyvallah kardeşim. Ne olacak ya?
Bir mutlu oldum.
Dünya malı dünyada kalır.
Tamam da abi herkes senin gibi düşünmüyor ama bilmiyorum, bir mutlu oldum.
Ya ben geçenlerde de böyle şey yaptım ya.
Hı hı.
Bu geçen hafta değil, ondan önceki hafta bir tane çocukla tanıştım oyunda. O da abi ben tatile falan hiç gidemedim dediydi.
Alalım abi.
Tamam.
Evliydi, çocuklarıyla beraber geldi.
Hı hı. Evet abi.
Bir onlara bir hafta misafir ettim burada.
Ne kadar güzel. İyi kalpli insanlar kaldım ya bu devirde.
Abi düşünmen yeter ya. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun ya.
Gerçekten. Yani ciddi anlamda yok abi.
Şurada biraz daha loot yapalım isterseniz.
Haklı söyleyen doğru söylüyor da sen yani sizin gibi insanlar çok az kaldı.
Dur yapalım abi.
Ya verirsen kazanırsın ya.
Evet değil mi?
Verirsen kazanırsın. Hep vermeden hep bana hep bana dersen kazanamazsın yani.
Tabii ki abi orası öyle. Doğru.
Bizim babamızın düşüncesi böyleydi yani.
Çok doğru söylemiş.
Siz ortalama ne zaman gelebilirsiniz? Ben bir şu bizim resepsiyoniste söyleyeyim ne zaman boş yer varmış. Bizim oteller biraz full geçiyor biliyor musun?
Aslında tabii size de uygunsa bu ilerleyen bir hafta içerisinde ya da 2 hafta içerisinde olabilir.
Tamam ben dur bir saniye bir arayayım, bir resepsiyoniste sorayım bir saniye.
Tamam abi.
Siz kaç kişi geleceksiniz? Sen Nesli ile şey mi gelecek? Divine.
Ryzen abi.
Evet. Haydi.
Siz üçünüz de aynı gün mü geleceksiniz? Yanınıza misafir falan getirecek misiniz?
Yok şey şöyle yapalım ya. Biz Ryzen sen düşünüyor musun? Biz Nesli düşünüyoruz da Ryzen gelir diye.
Hı hı.
Aslında şeyiz.
Benim büyük ihtimal ailem izin vermez ya. Ben gelemem büyük ihtimal.
İzin alırız ya.
Tam Nesli ile ben abi.
Problem olmaz sanki.
Ha Nesli desem o zaman iki kişilik bir oda yeter o zaman ya.
Nesli ile ben. Aynen.
Bir oda yeter o zaman, aramaya gerek yok yani.
Yeter abi. Aha.
Aramaya gerek yok. Her türlü sizi misafir ederiz burada, sıkıntı yok.
Ben de mutlu oldum. Beklemiyordum böyle. Garip geldi.
Yok sıkıntı yok ya, ne olacak?
İyi insanlar varmış.
Ha burada oyunda çocuklar gelmiş, hesabını fulllemişim, ne bileyim Royal Pass falan almışım. Sen tatile böyle tatil hediye ettiğin zaman birine benim işime geliyor yani. Çünkü hani
Ne kadar güzel. İyi insanların kaldığını bilmek çok güzel.
eyvallah sağ olasın. O zaman siz bu cumartesi gelirsiniz değil mi?
Olur abi. Sana da uygunsa.
Tamam. Tamam benim için uygun, sıkıntı yok.
Hı.
Ben bir sesimi kapatayım da bir telefon görüşmesi yapacağım.
Tamam abi.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam bizim resepsiyonisti aradım ya. Cumartesi günü sıkıntı yok. Cumartesi, pazar, pazartesi günü gelin benim misafirim olun. Ben oyundan sonra size bilgileri gönderirim.
Tamamdır abi.
Cuma cumartesi pazar.
Teşekkür ederim.
Eyvallah eyvallah. Ama kesin gelin ki ben bak odayı şey yaptım. Tamam ben şimdi oyundan sonra size tam bilgileri veririm.
Tamam abi.
Kendi telefon numaramı da veririm.
Tamam abi. Tekrardan çok teşekkür ederiz.
Eyvallah ya, sıkıntı yok ya, ne olacak. İki kuruş da kazanmaya verelim ya. Şey ben sesim geliyor mu?
Geliyor abi.
Ha
Evet, geliyor.
Geliyor geliyor.
ben karakteri ben şuraya bırakayım da bir telefon daha geldi. Ben bir hemen onunla bir şey yapayım. Sesimi bir kapatayım.
Tamam abi.
Alo Hayri abi. Abi ne yapıyorsun? Eyvallah. Abi şu bizim İngiltere'de şey vardı ya abi, iki tane böbrek bir tane kalp. Aynen abi. Abi cumartesi günü o iş tamam abi. Öncekileri yaptığımız gibi abi işte şey kokteyllerini şey atarız. Abi cumartesi günü gelecekler. Gelecekler gelecekler abi. İki kişi abi sevgililer. Yo yo abi yaşları genç 21 daha sıkıntı yok. Böbrekte falan bir şey yoktur abi temizdir. Yaşlı başlı adam çağırmam abi geçen seferki gibi. Tamam abi görüşürüz abi. Tamam ben geliyorum abi ayıp olmasın. Tamam ben yine oyuna düşürdüm iki kişi tamam hadi görüşürüz abi. Ha, geldim geldim selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet. Aleyküm selam. Aleyküm selam hoş
Şey yapalım mı çıkalım mı arkadaşlar?
geldin. Niye abi?
Şey ben dostum tamam bende bir eksiğim yok. İsterseniz 34 para var para verebilirim size.
Ha gidelim abi.
Ben marketteyim bir tane kendime şey alacağım. Kompansatör alacağım. Gerisi boşta.
Tamam.
Para 3 numara gel para vereyim Ryzen.
Olur abi.
Hmm.
Al 29 tane para var burada. Bize bir araç lazım. Bizim arabamız geride kaldı değil mi?
Hmm.
Siz neyle geleceksiniz? Otobüsle mi geleceksiniz? Uçakla mı geleceksiniz?
Abi daha belli değil ya. Aslında biz gelemeyebiliriz gibi geliyor.
Niye? Hayır olsun.
Evet,
Abi şey bizim sınavlarımız var da cumartesi biz unutmuşuz.
evet.
Bir de ona göre ben şey yaptım. Yer ayırdım. Yer ayarladım size.
Abi vallahi kusura bakma
Ama sınavları ekemeyiz ki abi. Çok önemli sınavlarımız. Onları geçmemiz gerekiyor.
Allah Allah. Daha
unutmuşuz biz ya. Aynen. Onu hesaba katmadım.
ya bir şey olmaz ya. Bir günlüğüne gelin yani. Günübirlik gelin. İsterseniz ben uçak biletinizi de alayım sizin. Sıkıntı yok. Eğer hani problemse o.
Yok abi.
Yo yo ben sizin uçak biletinizi alırım. Siz rahat olun.
Yok abi. Şey,
Yok abi teşekkür ederim. Sınavlarımız bitsin ondan sonra bakarız belki şey yaparız ya.
Tamam oyundan sonra telefon numaranızı falan verin. Yine şey yaparız ya. Gelme durumunuz olursa konuşuruz ya.
Şey abi ben telefon numarası kullanmıyorum ya.
Nasıl telefon numarası kullanmıyorsun?
Yani yok işte numaram. Kırıldı benim numaram da o.
Oynadın. Neyle oynuyorsun? Telefonla oynamıyor musun?
Babamın telefonu abi.
Şey yap, yine babanın telefon numarasını ver. Öyle bir durumda bir şey olduğu zaman ben seni ararım. Alırım yani kardeşim.
Yok öyle olmaz abi. Yine de çok teşekkür ederim abi. Sana da zahmet oldu ama
Yok sıkıntı yok. Her zaman yerde hani her zaman yeriniz var bende. Sıkıntı yok yani. Ben sevdim sizi, delikanlı çocuklarsınız.
eyvallah abi sen de.
Ne oldu? Ne değişti 2 dakikada?
Ya işte diyorum ya abi sınavlarım varmış da unutmuşum ben.
Benim de önemli 3 tane sınav var. Onlara girmem gerekiyor.
Ya tabii canım ya, sınav da önemli ama cumartesi günü ne sınavı ben onu anlamadım.
Aynen de alttan aldığım dersler var abi o yüzden.
Anladım. Neyse sağlık olsun ya.
Benim de aynı şekilde. Adamlar var, oraya gidelim mi?
Baba.
Ryzen düşürdüler. Ryzen arka koltuktan çektiler valla.
Beni direkt çektiler.
Komple bitirdiler ya.
Biriniz gitsin şeyi alsın.
Çağırmaya gidebilir miyim aslında?
Çağırmaya gitsin ha.
Ben çağırmaya gideyim mi?
Sen çağırmaya git, çağrıya git.
Git git Deniz abla git.
Neredeler onlar? Gördüm.
Abi. Ay çok iyisin abi.
Çok iyisin.
İnşallah adam yoktur gittiğim yerde ya.
Geldin beni aldın. Hadi bak şöyle yapalım.
Kit verebilirim.
Öldüm sandım.
Bu oyun win alırsak siz cumartesi günü benim misafirimsiniz.
Evet.
Sınav mınav boş verin ya.
Thank you.
Ne yapacaksınız sınavı falan.
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate.
Bakarız abi ya.
Thanks. Thanks.
Siz İzmir'deydiniz değil mi? Biri İzmir'deydi herhalde.
Yok abi biz şeyde yaşıyoruz. Ankara'da yaşıyoruz biz.
Ankara, bizim Ankara'da da var bir yerimiz. Ankara'da da bir otelimiz var. Oraya gidin bir iki gün kafa dağıtsın. Orada spa merkezi falan var.
Ya aslında abi ben
Abi vallahi zahmet verdik ama sınavlarımız çok önemli ya. Alttan kaldığımız sınavlar var. Onları geçmemiz gerekiyor.
hem abi pazar zaten benim gitmem gerekiyor yine ülke dışına da o yüzden.
Ya ülke dışına.
Evet abi. İşim çıktı abi sen boş ver başka zaman inşallah.
İnşallah inşallah inşallah.
Neyse ben geleyim. Doğru adam kaldı mı orada? Kaldırmak yok.
Gel gel kaldırma zaten abla.
Gel gel beni bir daha al ya. Bunlar elinde şey var. AVM ile iyi oynuyorlar ya.
Kan
Zaten kaskım da yok.
Thank you. Thank you.
Rush'a geldiler. Aa beni vurdu, beni vurdu, beni vurdu, beni vurdu. Oğlum ya bunlar nasıl geldiler ya?
Hasar gitmiyor adamlara ya. Vurdum da biraz.
Bunlar nasıl geldiler ya?
Hadi Ryzen. Tüh.
İmkanı yok.
Tüh be.
Ya. Nasıl elinize sağlık ya.
Ben şey yapıyorum.
Şu an.
Arkadaş isteği gönderiyorum size. Bak tümüne beğeni gönderiyorum. Sesim geliyor mu gençler?
Geliyor abi geliyor.
Geliyor.
Ha ben şey yapıyorum. Bak, istek gönderiyorum, bir oyun daha oynayalım. Olmadı bu oyun ya.
Olur abi deneyelim bir oyunda.
<laughs> Adamlar böbrek yürek olayındaydı. Arkadaşlar kendilerinden geçti. İstek gönderdim. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selam.
Şu seti
Aleykümselam.
Aleykümselam.
giyeyim ya. Ha, bu kalmış üstümde. Ya şey kimdi o gelecek tatile? Şey Nesli ile şeydi değil mi? DY ne?
Evet Vine.
Aynen.
Ya sonraki hafta gelin olmaz mı?
Aynen abi.
Sonraki hafta için plan yapalım.
Yok abi şey ya. Ya biz vazgeçtik abi ya. Kısmet olduğu zaman ben sana rahatsız ederim.
E tamam o zaman telefon numaranı ver. Ben şey yapayım ona göre. Ararsın beni. Ben tekrar oyuna giremiyorum. Başka hesaplarım oluyor, şey oluyor. Telefon numaran varsa telefon numaranı ver.
Yok abi telefonum işte dediğim gibi telefon numaram yok benim, kırıldı numaram.
Aha.
O yüzden şey oldu, veremiyorum yani.
Ya anladım. Şey ver, hesap numarası ver. Ben sana IBAN'ına para göndereyim. Kendine bir hat al. Telefon al.
Yok abi zahmet etme, boş ver.
Yo ne olacak, öğrenci adamsın.
Çok teşekkür ederim.
Bizim de bir çorbada tuzumuz bulunsun ya.
Yok abi düşünmen yeter. Çok teşekkür ederim.
Evet. Sen hiç davete girme abi ya.
Efendim?
Sen hiç davete girme. Hani başka zaman inşallah. Nasip olursa.
Aynen abi sen hiç zahmet etme bu.
Eyvallah, ben memnun oldum arkadaşlar. Bu arada şey YouTube Rohan kanalı.
Nasıl yani abi?
Trollendiniz.
Ee,
Trollendiniz.
Ciddi mi bu?
<laughs>
Ciddi misin abi yoksa?
Siz o böbrek yürek olayını duydunuz değil mi? <laughs>
Şaka herhalde.
Ondan kıvırmaya
<laughs>
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
başladınız değil mi? <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Bak çok ciddi söylüyorum.
Efendim.
Hani şu an korkudan elim ayağım titriyor. Hani ne diyeceğimi bile bilemedim.
Gerçekten.
Ben de bir de ciddi ciddi dinliyorum. Hani adam böbrek falan lafını duyunca bir tırstım ben, tırsmadım değil, yalan söyleyeyim.
<laughs>
Abi korktum.
Ay, mikrofonu kapatmışım gibi yaptım.
Ne yaptın ya?
<laughs> Ay.
Ne yaptın abi gözünü seveyim.
Valla bir tane kardeşimiz böyle bir yorum yazmıştı. Dedi böyle çeker misin diye. Ben de sabahtan beri bunu çekmeye uğraşıyorum. <laughs> Allah razı olsun, siz denk geldiniz.
Abi ne yaptın gözünü seveyim ya.
<laughs>
Ay, harbiden YouTube'a şey yazın arkadaşlar. Rohan yazın ya da Soğancı Orhan yazın, ben çıkarım. <laughs> 300 bin olacağız YouTube'da.
<laughs> Tamam abi.
Tamam abi görüşürüz.
Ben <laughs> hakkınızı helal edin.
<laughs>
Hakkınızı helal edin. Yarın kanalda izlersiniz kendinizi.
Helal olsun abi. Olsun.
Helalin hoş olsun abim benim.
Ne olacak?
Helal olsun abi.
<laughs> Allah'a emanetsiniz.
Çok
Görüşmek
İzlerim ben video.
korktuk.
dileğiyle.
Yemin ederim var.
Eyvallah abi.
Elim ayağıma dolaştı diyorum ki nasıl bir yalan söyleyebiliriz yani.
<laughs> Ne?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet, bir döndüm ses yok. Kimsenin sesi yok. <laughs> Ay,
<laughs> Ben hiç söylemedik orada.
vallahi gülmekten mosmor oldum ya. Kardeşlerim vallahi hakkınızı helal edin. Teşekkür ederim. <laughs>
Helal hoş olsun abi.
Ben kaçıyorum.
Helal olsun.
Helal olsun abi ne olacak?
Kendinize iyi bakın.
Tanıştığıma memnun oldum.
Görüşürüz.
<laughs> Allah'a emanet.
Tanıştığıma memnun oldum abi.
<laughs> Görüşürüz abi.
Eyvallah.
Görüşürüz abi.
Çocuklar altlarına sıçtılar. Bak harbiden söylüyorum, altlarına sıçtılar arkadaşlar. Böbrek, yürek, organ mafyasına mı denk geldik? <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Bu tarz video fikirleriniz varsa arkadaşlar yorumlar kısmında belirtin. Hepsini okuyacağım yorumları.